Evet, merhaba gençler. Korona sebebiyle biliyorsunuz derslerimize ara vermek zorunda kaldık. Size bu şekilde dersi anlatmayı planlıyorum. Önce basınç konusunu bir tekrar edelim. Ondan sonra diğer konularımız gelecek sırasıyla. Katı basıncıyla başlıyoruz dersimize. Biliyorsunuz basınç P eşittir F bölü S. Peki neden F bölü S? Aslında siz de fiziğin mantığını biliyorsunuz. Basit bir ters orantı ve doğru orantı mantığıyla günlük hayatı formülize etmek. Yani uzun uzun cümleler kurmak yerine formüllerle hayatımızı kolaylaştırıyoruz. S İngilizce surface yani yüzey alanı demek. Alan demiyoruz tabi, bilimsel dilimiz İngilizce olduğu için S'yi alanın A'sını değil S'yi yazıyoruz. Yüzey alanıyla basınç burada ters orantılı. Günlük hayatımızda da böyle çünkü. Yani yüzey alanı küçüldükçe basınç artar. Biliyorsunuz topuklu ayakkabıyla yürürken çamurun içinde batar annelerimiz. Ama karda yürümek içinse tam tersine geniş yüzeyli ayakkabılar kullanırsınız ki basınç düşsün ve basınç düştüğü için de batmazsınız, daha rahat yürürsünüz. Yani alanla basınç birbiriyle ters orantılı. O yüzden S'yi yani alanı paydaya yazıyoruz. Kuvvet, buzun üzerinde yürüyen insanları düşünün. Bazıları buzu kırabilir, buz tabakasını. Çünkü kuvvet ağırlıkları fazla ise kırabilirler ama bir küçük çocuk yürüse kuvveti az olunca basınç da azalıyor. Arttıkça basınç da artıyor. Dolayısıyla F'yi yani force'u, kuvveti pay kısmına, alanı ise payda kısmına yazıyoruz. Pressure İngilizce basınç demek. O yüzden P baş harfi P oluyor. Peki birimi ne? Birimi de aslında kuvvetin birimini biliyorsunuz. Kuvvet birimi Newton, alan birimi metrekare. Şu anda biz MKS birim sisteminde yazdık. Newton da MKS birim sistemindedir. Metrekarede. Dolayısıyla Newton bölü metrekare basitçe Pascal diyoruz. Pascal bulduğu için. Peki CGS birim sisteminde nedir? CGS birim sisteminde kuvvetin birimi dyne, alan birimi ise santimetre karedir. Bunun genel ifadesi de vardır. Şimdi konuyu böyle küçük örnekler üzerinde anlamaya çalışalım. Burada kuvvete tekrar başa dönersem yüzey alana etki eden dik kuvvetlerin bileşkesidir. Bakın formüle bakarak tanım yapabilirim. Yani formülleri tanım bulmak için kullanabilirim, birim bulmak için kullanırım formüller. Bizim korkulu rüyamız değil, zevk aldığımız, bize böyle kısa sürede bir şeyleri anlattığı için zevk aldığımız şeyler olmalı. Yüzey alanı etki eden dik kuvvetlerin bileşkesi basıncı veriyor ise o zaman bizim bu soruda dik kuvvetimiz, yüzeye etki eden dik kuvvet sadece bu cismin ağırlığıdır. Ağırlığı biz biliyoruz, G eşittir mg idi. M2 G10 ise 20 Newton'luk bir ağırlık var. O zaman basınç P eşittir 20 bölü S, yüzey alanı 0,5 metrekare. O zaman basıncı burada 40 Pascal olarak bulursunuz. Gelelim buraya. İkinci soruya. İkinci sorunun birinci sorudan farkı ne? Ekstradan bir kuvvet etki etmiş. 20 Newton yine bunun ağırlığı. Bütün şartların emrinin aynı olduğunu düşünün. Burada basınç ise yüzeye etki eden dik kuvvetlerin bileşkesi ise 10 ile 20'yi topluyorum. 10 artı 20 toplam dik kuvvet 30. Yüzey alanı da 0,5 olacağına göre burada basıncımız 60 Pascal çıkacaktır. Şimdi bakın, yüzeye eden dik kuvvet diyorum. Eğer yatayda bir 10 Newton olsaydı tabii ki bunun hiçbir etkisi basınca olmayacaktı. Bu soruda ise sistem dengede ve iple gerilmiş. Yine aynı kütleyi koymuşlar. O zaman sistem dengede ve aynı kütle konmuşsa bu cismin ağırlığı 10 Newton. İpteki gerilme tam merkezden asılmalı. 10 Newton olur çünkü sistem dengede ise ip 10 Newton'u taşımaktadır. O zaman aynı ip olduğuna göre bütün gerilmeler ipler üzerinde aynıdır. Bu 10'dur. Bir de ağırlığımız var. 20. Sakın ona 20'den onu çıkarmayın. Tabii ki dik kuvvet F dik kuvvet olduğuna göre dik kuvveti bulmalısınız. Hatırlayın, bir kuvvet bileşenlerini ayırmasını nasıl yapıyorduk? Bir yatay bileşeni vardı bu kuvvetin. Bir de düşey bileşeni. Şimdi yatay bileşen buradaki açıya, verilen açıya 37 derece açısına komşu, bitişik. Komşunun kosu bize kosinüs hatırlatırdı. Biz buna derdik burası 20 çarpı kosinüs 37. Diğeri de mutlaka kosinüsü biri, diğeri de sinüs olurdu. Sinüs 37 0,6 olduğuna göre 20 çarpı 0,6'da dik kuvvetimiz 12 Newton gelecek. O zaman işlemimizi yapıyoruz. Dik kuvvetlerin bileşkesi aşağıya 20, yukarı burada hemen şunu düzeltiyorum. Özür. 10 Newton'du, bu 10 olacak. Şurası 6 Newton olacak. 10 çarpı sinüs diye 10 çarpı kosinüs 37. 20'den 6 çıktı. Yüzey alanımız da 0,5. Basıncımız 14 bölü 0,5'ten 28 Pascal gelecek.
Peki bu soruda dikkat ettiğimiz neydi o zaman? Bir kez daha söyleyelim. 10 Newton'luk kuvvet gerildiyse onun iki bileşeni vardır. 6, 8, 10 üçgeninden. 6, 37'nin karşısındaki kısa kenarda, yatayda da 8 olur. Tabi bunu sinüs ve kosinüs olarak da bulabilirsiniz dedik. Dik kuvvetimiz aşağıya 20, yukarı 6 olduğuna göre yukarı bunu hafifleten kuvvet 20'den 6'yı çıkardık. Burası 14 geldi. 14 0,5'e böldünüz, 28'i buldunuz. Peki aynı cismi bir eğik düzleme koysaydık ne olurdu? Şimdi bunun ağırlığı sebebiyle yere dik bir 20 Newton'u var. Yer dediğimiz burası, dünyanın olduğu yer. Ama basınç nerede? Basınç ise şu yüzeyde. O zaman biz bu basıncı bu yüzeye etki eden dik kuvveti bulacağız. Ve daha önceden öğrendiğimiz gibi burası sinüs kaydırır diyorduk. Kosinüs ise kondurur. Kosinüs kondurur dememizin maksadı kosinüsün kondururun işte kollarının aynı olması, size bunu hatırlatması. Kosinüs 37. Kosinüs 37 0,8 olduğuna göre 20 çarpı kosinüs 37'den 16 Newton gelecek. Burası da 20 çarpı 0,6'dan 12 Newton gelecek. Bize basınç için ne lazım? Dik kuvvet lazım. 16 bizim dik kuvvetimiz. O zaman hemen yazıyorum. Basıncın dik kuvvetini 20 çarpı kosinüs 37 bölü yüzey alanı 0,5'ten 16 bölü 0,5 yani 32 Pascal basınç bulunur. Şimdi tam burada bir de basınç kuvvetinden bahsetmek lazım. Çocuklar basınç da basınç kuvveti de yumurta tavuk misal birbirinden çıkmış. Basınç kuvveti bakın burası aslında. Bu basınç kuvveti. Soruda dikkat etmelisiniz. Bize basınç mı soruyor, basınç kuvveti mi? Burası basınç. Bu da basınç kuvveti. Yani basınç kuvveti aslında yüzeye etki eden dik kuvvetlerin bileşkesi. Yüzeyin normali bir başka ifadeyle. O zaman bu dört örnek içinde hemen basınç kuvvetlerini buluverelim. Burada yüzeye etki eden dik kuvvet bunun ağırlığı. Yani basınç kuvvetiniz şurası. 20 Newton. Burada basınç kuvveti dik kuvvetler biri 20, diğeri 10 olmak üzere basınç kuvvetiniz 30. Buraya geldiğimizde ise 20 aşağı 6 Newton daha hafifleten olduğuna göre 14 Newton'luk buradaki de basınç kuvvetiniz 14 Newton olacak. Son sorumuzda ise eğik düzlem sorusunda yüzeye etki eden dik kuvvetiniz 16 olduğuna göre basınç kuvvetiniz 16 Newton'dur.
Evet, sanıyorum anlaşıldı diye düşünüyorum. Dikkatlice izlediyseniz basınç kuvvetini aslında yüzey alanına bölerek basıncı bulmuş oluyoruz. Neden basınç kuvveti diyoruz? Çünkü basıncı oluşturan kuvvet olduğu için bu bir basınç kuvveti. Yüzeye etki eden dik kuvvet. Şimdi aslında birkaç tip soru yapmış oluyoruz. Ben size onunla ilgili soruları çözmüş oluyoruz. Bunlar da devamları, hani birkaç çeşit görmek adına. Şimdi bakın buradaki amacımız ne? Bir cisme bir düşey bir de yatay böldüğümüzde etki eden basınç nedir diye düşünüyoruz. Yüzeye dik böldüğümüzde ilk önce basıncımız 2G bölü 2S'den G bölü S gelir. Buna P diyebiliriz. Sonraki bölümde, yani düşey bölüp sadece bu parçayı örneğin aldığınızda basıncınız G bölü S'den yine P gelecektir. Yani bir şeyi düşey böldüğünüzde basınç değişmez ama enine bölerseniz, yüzeye paralel bölerseniz önceki durumda 2G bölü 2S'den P iken sonraki durumda sadece alttaki parça kaldığını, üstteki parçanın aldığını düşünürseniz G bölü 2S'den basıncınız P bölü 2 gelecektir. Burada vurgulanmak istenen dediğim gibi yüzeye dik ile yüzeye paralel böldüğünüzdeki basınç değişimleridir. Dik bölerseniz basınç değişmez. Burada ise işte klasik sorular vardır böyle üst üste konan kütleler. Bunların ağırlıklarının yüzey şurada değdiği noktaya yaptığı basıncı hesaplarız. Birinci durumda, şekil birinci durumda basınç iki tane G ağırlığı etki etmekte. Yüzey alanı S. 2G bölü S kadar bir basınç var. Burada ise hesaplarsanız ikinci durumda 2G bölü 3S basıncı var. Peki bunları birbiriyle oranını sorabilir. Kaç P, işte buna P dersek bu kaç P'dir derse G bölü S buradan çekerseniz P bölü 2'ye denk gelir. 2 bölü 3 çarpı P bölü 2'den P bölü 3 gelecektir. Şimdi şu 7. sorumuza hemen ona bakalım basitçe. Burada vurgulanmak istenen ise şu. Kuvvetin hiçbir zaman katılarda değişmeyeceği, kendi doğrultusunda kuvveti aynen ileteceğini söylüyoruz. Yani kuvvetimiz burada 10 Newton olarak aynen iletilecektir. Basıncımız ise P1 basıncı 10 bölü 0,5'ten 20 Pascal.
P2 yani çivinin ucuna etki eden basınç ise 10 bölü 0,1'den 100 Pascal olacak. Yaklaşık 5 katına çıkıyor. Yani aynı kuvvetin yüzey alanına etkisinde ne kadar önemli olduğunu basıncın görmüş oluyorsunuz. Evet, ana çeşitleri bitirdik. Aslında bu ilk düzlem sorusu. Yani bunun nasıl çözüleceğini gördünüz ama başka bir konuyla birleştirdiğimiz bir şey. Bu da şu sorunun belki benzeri. Bunlar çeşitlenerek karşınıza çıkacaktır. Olayları kavramak önemli olan. Şimdi mesela bu soruda sistem dengedeyse diyor. İşte K'nın yüzey alanı bu. PK nedir? K'nın yüzeye yaptığı basınç nedir diye soruyor. Şimdi sistem dengedeyse bunu dengede tutan tabii ki bu 6 kilogramlık kütle. 6 kilogramın ağırlığı 60 Newton. İpi 60 Newton'la geriyor yani. İp 60 ile geriliyorsa ve sistem hareket etmiyorsa demek ki bu K'nın kaydıran kuvveti mg sinüs 37 idi değil mi? Sinüs kaydırır, kosinüs kondurur. Mg'yi G dersek G çarpı sinüs 37. Yüzeye dik kuvvet, konduran kuvvet G çarpı kosinüs 37 olur. Şimdi G çarpı sinüs 37 60 Newton ise G'yi hemen bulabiliriz. Sinüs 37'nin 0,6 olduğunu biliyoruz. Bunu yerine koyarsanız hemen 6'lar birbirini götürür. G'nin 100 Newton olduğu kolayca bulunur. Şimdi artık dik kuvvetimi bulabilirim. P basıncını hesaplamak için dik kuvvet, konduran kuvvet kosinüs 37 bölü S'den 100 çarpı kosinüs 37 sabit değer 0,8'i bir önceki sayfada görmüştünüz. Yüzey alanım burası. Burası çok önemli. İşte burada Tonga'ya düşmemeniz gerekiyor. Bakın yüzey alanımız 20 santimetre kare. Bu kilogram. Hangi birim sistemi? MKS. PK kaç Pascal diye sorduysa eğer her şey MKS birim sisteminde olmalı ve santimetre kareyi neye çevireceğiz? Metrekareye. Genelde de size Pascal sorarlar. O zaman bunun kaç Pascal dendiğini düşünerek santimetre kareyi metrekareye çeviriyorum. 20 santimetre kare. Bakın nasıl metrekareye çevriliyor. 100 santim 1 metre, 1 santim 1 bölü 100 metre. 1 bölü 100 matematikte 10 üzeri eksi 2 diye yazılır. Hayatımızı kolaylaştırıyor üslü sayılar. İyi ki varlar. Karesi dediği için yani alan olduğu için bunun da nesini alıyorum? Karesini bakın sadece 10 üzeri eksi 2'nin karesini alıyorum. 20'nin karesini almıyorum. Buradan sadeleştirme işlemlerimizi yaparsak burası şununla şu gider, bununla bu gider. Burada 8 bölü 2, 10 üzeri eksi 4 O zaman basıncımız sonuç olarak 8 bölü 2 4 gelecektir. 10 üzeri eksi 4 yukarı, 10 üzeri artı 4 geçecektir. Bu kadar Pascal eder. Evet, diğer sorumuza geçelim şimdi de. Diğer soruda da bize şekilleri vermiş taban alanları 2A, A olan işte X, Y, Z maddeleri. Bununla ilgili verilen bilgi şu: Px, Py, Pz birbirine eşitse bunların hangileri doğrudur? Hemen verilen bilgiyi işlemeye başlıyorum. Aslında maddenin şeylerini okumadan bile. Önce diyorum ki basınçlar eşitse nedir? Basınç neydi? Yüzey alana etki eden dik kuvvetti. Dik kuvvet bunların ağırlıkları olacak. Bunlar farklı maddeler diyor. Demek ki öz kütleleri işin içine girecek. O zaman ona göre bir şey yazmalıyım. Çünkü P'nin F bölü S olduğunu, bunun G olduğunu, G'nin MG olduğunu, M'in de D çarpı V G olduğunu biliyorum. O zaman Px'i yazıyorum. Px yerine hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Px'i yazıyorum. Bir de tabii öz kütlesi var. Önce dx'ini yazalım. Dx taban alanı A, yükseklik 2H G. Yazdım dVG bölü taban alanı A. Py'yi yazıyorum. Dy öz kütleliği, hacmini yazıyorum. 2A çarpı 2H bölü G'mizi de yazdım. Taban alanı 2A basınç dediği için. Bununkini yazıyorum. DZ taban alanı 2A, yüksekliği H, yer çekimi ivmesi bölü 2A. Şimdi burada aynı olanları götürsem çok sade güzel bir şey gelecek. Önce bunları sadeleştirelim. Sonra H ve G'ler çarpım halinde ve her yerde var. Bakın şimdi ne elde ettim? Hemen ona bakalım. Burada 2 kaldı. 2 tane dx eşittir. 2 tane dy. O da eşittir. Sadece dz. Şimdi burada dx ve dy'nin aynı olduğu görülüyor. Dz ise bunların kaç katı büyüklüğünde? 2 katı büyüklüğünde. Dz 2 kat büyük. O zaman x ve y aynı maddeden, z farklı maddeden yapılmış maddesi doğru. Z'nin yoğunluğu en büyük doğru. Bunların 2 katı çünkü. Peki şimdi gelelim basınç kuvvetleri eşittir diyor. Basınç kuvvetleri eşit olamaz. Çünkü basınç kuvveti neydi? Yüzey alan eden dik kuvveti, yani ağırlıklardı. Ağırlıkları farklı bunların. Neden? Çünkü bakarsanız ağırlık şuralarsa buradan bakın 2ADX H geliyor. Bunları D derseniz burası ne olacak? D gelecek. Dx D aynı D gelecek. Burası 2HDG 2HDG gelecek ağırlığı. Buranın ağırlığı 2 kere 2 4. DY'ye D diyeceğim. 4HDG gelecek. GX.
G'ye 4HDG, GZ, DZ bunların 2D yoğunlukluydu. Buraya 2 koyarsanız 2 kere şurası ağırlık. Doğru mu? Bu üstler her biri bir ağırlık, yani basınç kuvveti. Bununkini hesaplarsanız 2 kere 2 4 D H G D G Z gelecek. Aynı zamanda bunlar basınç kuvvetlerine eşit olacak. Yani burada eşitlik var. Evet, bununla bu, yani F, Y ve Fz büyük eşit Fx'ten daha büyük olacak. Demek ki üçüncü madde yanlış. Evet, bugün katı basıncı ile ilgili bu kısmı bitirdik. Bir sonraki videomuz sıvı basıncıyla ilgili olacak. Görüşmek üzere.